Lishi Guangming tarafından tasarlanan bu araç, ilk olarak iki bin sekiz yılında Detroit Araba Fuarı'nda tanıtıldı. Tuhaf görünümüyle dikkat çeken araç, üniversite kampüsleri, turistik yerler ve küçük kasabalarda kullanmak için oldukça ideal. Uçan fıçı olarak bilinen bu uçak, bin dokuz yüz otuz iki yılında Luigi Stipa tarafından tasarlandı ve Caproni şirketi tarafından üretildi. Tasarımcının fikrine göre gövde içinden geçen hava akımı performansı arttıracaktı. yedi Ekim bin dokuz yüz otuz ikide yapılan test uçuşunun da başarılı olmasına rağmen, ülkesi İtalya'da kabul görmedi. Daha sonra Almanlar bu tasarımın avantajlarını inceleyerek, ilk jet motorunu ürettiler. Aerotech Queensland isimli Avustralya şirketi ise, Stipa Caproni'nin farklı bir modelini üretti ve uçurdu. Anlayacağınız bu tasarım, ülkesi dışında her yerde ilgi gördü. Kugelpanzer, tek kişilik bir tanktır. İkinci Dünya Savaşı'nda, Almanya tarafından yapılmış ve Japonya'ya ihraç edilmiştir. Kwantung ordusunun envanterinde olduğu söylense de, savaşta kullanıldığına dair bir kanıt yoktur. Araç, daha sonra Sovyetler Birliği tarafından ele geçirildi. Şu an, Kubinka Tank Müzesi'nde sergileniyor. bin dokuz yüz altmış dört model P Trident P elli, dünyanın en küçük otomobili unvanını elinde bulunduruyor. Nadir bulunan bu araçlardan bir tanesi, bir müzayedede yüz yirmi bin dolara satılmış. Fanus şeklindeki tavanıyla jetgillerdeki araçlara benziyor. Tabii ki, uçabilmesi hariç. Konsept otomobiller, yeni teknolojiyi, stili tanıtmak için üretilen araçlardır. Fuarlarda tanıtılan bu farklı araçlar ile müşterilerin radikal tasarımlara tepkisi ölçülür. Kasu da bunlardan biridir. Tuhaf görünümüyle dikkat çeken bu konsept otomobil, iki bin sekiz yılında tanıtılmıştır. Tek kişilik kişisel helikopter olarak tanımlanan bu araç, bin dokuz yüz ellili yıllarda, Lechner Helicopters şirketi tarafından üretildi. Kullanımının zor olması ve kazalar yaşandığı için pek tutulmamış, zaman içinde yok olup gitmiştir.
Tirbuşon tank denen bu ilginç araç, engebeli araziler için tasarlanmıştı. Düz yolda gitmesi neredeyse imkansızdı. Tankın direksiyon kontrolü de çok zordu ve yanlamasına gidiyordu. Her ne kadar harikaymış gibi görünse de, kullanışsız olduğu için ilgi görmedi. McDonnell Douglas D C onu farklı kılan, kanatlardaki motorların yanı sıra, bir de kuyruğunda üçüncü bir motorunun olmasıdır. bin dokuz yüz altmış sekiz ila bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında üretilen uçak, ilk uçuşunu yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yılında gerçekleştirdi. Bir zamanlar Türk Hava Yolları'nın da envanterinde bulunmaktaydı. üç Mart bin dokuz yüz yetmiş dört yılında, Paris-Londra seferini yapan uçak, Paris'te Ermenonville ormanına çakıldı. üç yüz otuz üç yolcu, toplam üç yüz kırk altı kişinin ölümüyle sonuçlanan kaza, havacılık tarihinin dördüncü büyük kazası olarak tarihe geçti. Kazaya, arka bagaj kapısındaki yapım hatasının neden olduğu belirlenmiştir. Üretici firma, hatasını kabul etmiş ve tüm D C on tipi uçaklarını kontrol altına almıştır. Richard Buckminster Fuller tarafından icat edilen bu araç, on bir kişiyi taşıyabilmekte ve yakıt bakımından da oldukça tasarrufluydu. Buckminster Fuller'in icatlarının genel amacı, az enerjiyle çok iş yapmaktı. Araç, bin dokuz yüz otuz üçte üç prototip olarak üretildi. Test sürüşü sırasında aracın devrilmesi ve şoförün hayatını kaybetmesi nedeniyle, seri üretime geçilemedi. Uçan tank. Kulağa hoş geliyor değil mi? Bu ilginç proje, bin dokuz yüz kırk iki yılında Sovyetler Birliği'nde hayata geçirildi. Amaç, kara birliklerine ağır savaş araçlarını hızla ulaştırmaktı. Oleg Antonov tarafından tasarlanan bu araç, bin dokuz yüz kırk iki yılında ilk testini gerçekleştirdi. Kullanışsız bulunduğu için proje iptal edildi.